Sevgili izleyenler, Fransa'nın Strasbourg kentine yaklaşık 70 kilometre mesafede arkamda görmüş olduğunuz üzere Colmar isimli bir şehre geldik. Burada bizleri dostlarımız beklemekte. Onlarla tanışmaya gayret edeceğiz. Hadi buyurun. Yanımızda DİTİB Colmar Camii Dernek Başkanı Tuncay Yeşil Beyefendi var. Aslen Çankırı eşrafında. Değil mi?
Evet, aynen.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Elhamdülillah iyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Böyle güzel bir havada bizleri misafir ettiniz. Bunun için de çok teşekkür ederiz Tuncay abi.
Rica ederiz. Ne demek? Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ne kadar zamandır, Allah razı olsun, ne kadar zamandır buradasınız?
Sene olarak biz 72'de geldik. Daha öncesinde babam 74'ler tekabül ediyor değil mi? O zaman geldi burada işçi olarak
Çalışmak için geldim.
çalışmak için geldi. Ondan sonra tabii aileyi buraya toparlamak için o zaman
Şey düşüncesi var mıydı onda da, lafınızı kestim. Gelir birkaç yıl çalışır geri dönerim.
ya o vardı. O tabii ki herkeste vardı. Tüm o kuşak yaşlarda vardı. Babamgiller yaşında vardı. Maksat öyleydi ama tabii ki artık dönme gibi bir şey yok. Buralı olduk sayılır yani.
Peki Tuncay Bey, bu bağınızı koparmamanızda bu camilerimizin de çok büyük etkisi var aslında. Yani burası sosyal planda bir araya geldiğiniz yer, birlik olduğunuz yer, kültürümüzü yaşadığınız yer, inancımızı zaten bir arada yaşadığınız yer burası.
Mutlaka. Aynen.
Bunun da çok büyük etkisi vardır. Biraz camimizle ilgili de bilgi verebilir miyiz?
Camimizle ilgili 2007'de biz bu camiyi satın aldık. Önder olanlar, büyüklerimiz, amcalarımız vardı.
Burası bir bina mıydı?
Burası daha öncesinde <clears throat> binaydı. Kereste fabrikası gibi düşünelim, yani öyleydi. Ondan sonra burayı biz ilk olarak DİTİB olarak kurucu abilerimizle, büyüklerimizle birlikte 2007'de başlatıldı DİTİB ailesi olarak. O gün bugün elhamdülillah burası devam ediyor. Kolmarlılara hizmet ediyor. Bu şekilde.
Şey ne? Colmar'ın aşağı yukarı nüfusu ne? Toplam nüfus.
65 bin civarında.
Türk nüfusu ile ilgili bilgimiz var mı?
Yani bir 5 bin civarında. Bir 5 bin civarında Colmar ve çevresindeki Türk, evet 5 bin sınırları.
Çevre şehirlerden de camimize mesela özellikle cuma günleri ya da bayramlara geliyorlar mı?
Mutlaka tabii. Bayramlarda ve cuma günleri zaten oldukça kalabalık oluyor. Bayramlarda yetmiyor bile diyebiliriz. Çevre köylerden gelenler tabii çok oluyor, çok talep oluyor yani. Çok gelenler oluyor, evet.
Şey var mı? Öğrenci kardeşlerimiz burada eğitim alıyorlar mı?
Alıyorlar. Öğrenci kardeşlerimiz burada, kız çocuklarımız var, oğlan çocuklarımız var.
Yaklaşık 100'e yakın veya 100'ün üzerinde, tam rakamını bilemeyeceğim. Öğrenci okutuyoruz tabii burada. Kız ve oğlan erkek öğrenciler okutuyoruz, evet.
Hem dini eğitim alıyorlar, Türkçe eğitim de alıyorlar mesela.
Türkçe eğitimini alıyorlar. Bu konuyla ilgili zaten hocalarımız var. Camide hani sade dini olarak, dini eğitim olarak değil, her türlü faaliyetlerden, ne bileyim bizim örf adetimize, kültürümüze, milli bayram, aynen o şekilde faaliyet veriyoruz.
Milli bayramlarımız.
Bu arada Allah rahmet eylesin, cenazelerimiz olduğunda burada biz DİTİB ailesi olarak yemek pişiriyoruz ve aileye, cenaze sahiplerine götürüyoruz. Böyle bir şeyimiz, cenaze evine götürüyoruz. Böyle bir şeyimiz var. Yani öteden beri devam ettiğimiz bir alışkanlığımız var. Güzel bir jest oluyor. Yani aynen tabii ki.
Aileye katkı bu konuda. Çünkü yasları var, acıları var.
Aynen biz de öyle düşündüğümüzden yani biz burada yapıp kendimiz götürüyoruz. Tabii ki onlar için de büyük katkı oluyor. Aynen.
Birliğiniz, beraberliğiniz daim olsun.
Teşekkür ederim.
Yanımda Ömer Ermiş abi var. Ömer abi. Pimpon maçı yaptık kendisiyle. Demedi ki misafirdir. Demedi ki Türkiye'den gelmiştir. Demedi ki çekim yapmaya gelmişler buraya, bizleri, camimizi tanıtmaya gelmişler. Demedi ki civandır. Civan ne demek biliyorsun değil mi abi? Demedi ki gençtir. Demedi ki hani yakışıklı değil zaten <laughs> hani oradan. Demedi ki yakışıklıdır. Evet demedi. Bir yendi beni. Bir yendi beni böyle kesmeler vura vura. Ben böyle topumu takip edeyim, masaya mı vurayım, en sonunda pes ettim bıraktım. Abi misafirperverliğin için çok duygulandım. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Zahmet edip kalkıp buralara kadar gelip bizleri burada konuşma fırsatı verdiğiniz için, camimizi tanıttığınız için her şeyden önce sizlere yani en derin saygılarımı sunuyorum. Bizler elimizden geldiği kadar gerek Türk toplumunu gerekse burada kendimizi temsil etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Aslen Denizliliyim. 1996 yılında Fransa'ya geldim. Evlilik yoluyla geldim. Burada doğma büyüme değilim. Şu anda DİTİB Camisi'nde gönüllü Kur'an kursu öğretmenliği yapıyorum. Öğrencilerimizi okutuyoruz. Elimizden geldiği kadar camimiz için yapmamız gereken şeylerde yardımcı olmaya çalışıyorum.
Öğrencilerle mesela kaç öğrencimiz var?
Şu anda toplam yaklaşık 90 kusur öğrencimiz var. Bunun 40 tanesi yanlış bilmiyorsam kız öğrencimiz var. Geri kalan 45 erkek öğrencimiz var. Benim yanımda benimle görevli cami imamımız Sıtkı hocamız var, Erol hocam var ve ben varım. Üçümüz bu görevi elimizden geldiği kadar sürdürmeye çalışıyoruz.
Ömer abi, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok teşekkür ederim. Zahmet edip buraya kadar geldiniz, emek verdiniz. Her şey için ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Bir tabir vardır ya mesela şey derler. Şimdi ben Colmar'a geldim, Ömer abilerle tanıştım. Deriz ki artık bizim Colmar'da bir kapımız var.
Her zaman bir kapınız değil, eviniz var, dostlarınız var. Burası biz kendi adımıza, bizim memleketimiz değil ama sizin burada bir eviniz, her zaman dostlarınız, her zaman kapımız açık. Sizleri her zaman bekliyoruz.
Kıymetli izleyenler, Fransa'ya, ya bulunduğumuz bu yere, Colmar'a ilk gelen nesil diye adlandırdığımız çok kıymetli büyüklerimizden, ağabeylerimizden biri Mustafa amca yanımızda. Mustafa amca, ellerinden öperim.
Sağ ol, Allah razı olsun yani. Hele beni çok olsun.
Allah razı olsun. Soy isim ne?
Çiftçi.
Mustafa Çiftçi.
Mustafa Çiftçi.
Aslen nerelisin Mustafa amca?
Aslen Karamanlıyım. Karaman'da doğma büyümeyim ama 18 yaşında buraya geldim işte iş.
Kim vardı burada geldiğinde?
Burada benim bir dayım vardı. Dayım beni istek yaptı. İşçi olarak bir fabrikaya geldim. O fabrikada başladım. Fabrikadan da emekli olarak çıktım geldim. Yani 41,5 sene çalışmışlığım var orada.
Aynı fabrikada. 41,5 yıl aynı yerde çalıştı.
Aynı yerde çalıştım ve oradan emekli oldum. Şu anda emekliyim işte. Burada.
Mustafa amca peki mesela 18 yaşında geldin, evli miydin o zaman?
Hayır, bekardım. Bekar geldim işte. Dediğim gibi orada 2 sene çalıştım, askere gittim. O zaman askerlik paralı değildi. Öyle bir şey vardı ama yürürlüğe girmemişti. Biz de o arada tabii kağıtlar çıkınca gittim. Askerliği yaptım. 2 sene askerlik yaptım. 20 ay diyelim. Sonra geri döndük. İşte geri başladık. İşte çalışmaya başladım.
Bir ömür burada yaşanmış, bir ömür 18 yaşında gelmiş Mustafa amcamız ve tam 50 yılı aşkın süredir burada kök salmış. Ama DİTİB Camii'nde de 1974'ten beri ben cami cemaatiyim dedi. Bu şu demek, 1974'ten beri fırsat bulduğumuz her ortamda biz inancımız gereği Türk topluluklarıyla, inanan insanlarla bir araya geldik. İnancımızı, örfümüzü, adetimizi, geleneğimizi, göreneğimizi korumaya çalıştık. Binlerce kilometre ötede bile olsak bu aidiyet duygusunu yaşamaya çalıştık demek aslında bu. Özellikle genç arkadaşlar için bunu da aktarmak, paylaşmak istedim. Kadın Kolları Başkanısınız burada. Gönüllü olarak yapıyorsunuz bu işi. Neler yapıyorsunuz tam olarak?
Tam olarak her cuma günleri lahmacun yapıyoruz, börek yapıyoruz, tatlı çeşitlerimiz var. Bunları satarak camimize katkıda bulunuyoruz.
Cuma günleri olmasının nedeni cami cemaati daha çok.
Cemaati daha çok ve bunun yanında belediyemize katkı sağlıyoruz. Her ayın ilk cumartesi günü yemek yapıyoruz. Buradaki öğrencilerimiz, yani ihtiyaç sahibi öğrencilerimize yemek yapıp dağıtıyoruz.
Yani siz burada yaptığınız yemekleri sadece cuma günleri satıp camiye katkı sağlamıyorsunuz.
Yok, aynı zamanda
Aynı zamanda Hangi öğrenciler? Yani Türkiye'den gelmiş burada okuyanlar mı?
Yani Türkiye'den ve diğer farklı ülkelerden gelen öğrencilerimize ihtiyaç sahibi kimlerse biz bunları belediyeye veriyoruz. Belediye gelip alıyor buradan, öğrencilere dağıtıyor.
Şahaneymiş. Yani belediye kimlerin ihtiyaç sahibi olduğunu, öğrencilerin ihtiyaç sahibi olduğunu biliyorlar. Sizlere geliyorlar. Sizler yemekler yapıyorsunuz.
Yemekler yapıyoruz, veriyoruz. Onlar gelip alıyor bizden.
Onlara muazzam bir şey.
Ne güzel. Severek yapıyoruz.
Yani her insanın bu konuda aslında bir iki programda söylemiştim. Bir amaca uyanmaktır insana yakışan. Bir şey için uyanmak. Yoksa bunları da yapmadıktan sonra yemek, içmek, gezmek, uyumak, yaşamak ve ölmek, onun arasında geçen şeye hayat diyoruz zaten bununla alakalı. Kaç kişisiniz gönüllü olarak çalışan kadın kollarında?
Kadın kollarında grubumuzda 40 kişiyiz ama tabii ki her hafta 40 kişi olmuyoruz. Çok kalabalık oluyor. Biliyorsunuz mutfağımız çok büyük değil. Ama aşağı yukarı bir 20 kişi oluyoruz. 5-6 kişi lahmacunda, 7-8 kişi börekte, tatlı standımız oluyor dışarıda. Orada arkadaşlarımız satış yapıyorlar. Yani bir 20 kişi oluyoruz.
Son olarak mesela Fransız komşularınız vardır. Onlar da buralara geliyorlar mı? Katılıyorlar mı? Ne diyorlar?
Tabii ki çok çok memnun oluyorlar. Çok seviyorlar. Hatta pastalar yapıyorlar ki satın yine de camiye katkı olsun diye. Gelip bize yardım eden arkadaşlarımız da var. Çok çok.
Yani Fransız komşularınız pastaları yapıyor, buraya getiriyor. Satın camiye katkıda bulunun diyorlar. Hiçbiri aradan ya bir şey istemiyorlar bunlarla.
Yok yok yok, kesinlikle. Hatta oturup bize bile yardım ediyorlar.
Tabii onlar da farklı bir şey görüyor bunlarla. Farklı bir birlik görüyorlar.
Evet. Çok da hoşlarına gidiyor yani. Her zaman bize söylüyorlar, çok güzel Türk birliğiniz diyorlar. Ne kadar güzel. Geliyorlar ve bize yapabilir miyiz diyorlar. Oturuyorlar, lahmacun içi yapıyorlar. Çok güzel ortamımız.
Bunlar yarın için lahmacunlar hazırlıklarımız. Ablalarla beraber yarın yapacağız inşallah. Biz bugün ön hazırlıklarımızı yaptık, hazırladık. Yarına daha kolay olsun diye.
Peki ne yemek yapılacağını kim belirliyor?
Her cuma zaten belirli yemeğimiz lahmacun. Başkanımız da bize önderlik ediyor. Kendisinin söylediği şekilde biz de kendimizi ona göre ayarlıyoruz.
Mesela kaç kişisiniz hanımefendiler olarak? Yani bu işte gönüllü olan kaç kişi var?
25-30 kişi gönüllü ablalarımız var. Onlarla beraber kimisi gelip bezesini tutuyor. Kimisi geliyor içinde yardım ediyor. Lahmacunun içini hazırlıyorlar. Sürmesine yardım ediyorlar. Gözleme yapıyoruz, onlara yardım ediyorlar. Herkes elinden geleni yapıyor. Gelenlerin hepsinin eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Onlar olmasa zaten biz burada olamayız. Hepimiz bir bireyiz. Birlikteyiz. Beraber bir gücüz burada. Fransa'daki genel kadınların gücüyüz. Hepimiz destekçiyiz birbirimize.
Şahane ve bu konuda yapmış olduklarınızla beraber camimize de çok ciddi katkıda, hizmette bulunuyorsunuz. Onunla alakalı. Efendim siz nedir göreviniz?
Ben muhasebeye bakıyorum. Gelir gider tablosu hazırlıyorum.
Bir tutulması lazım değil mi bunun? Ne harcandı, ne kazanıldı? Ne kadardır peki bu görevdesiniz?
3 senedir bende.
3 yıl.
Evet.
Evet. Başarılar diliyorum sizlere de. Zor da bir görevdir aslında.
Yani muhasebe daha <laughs> zor, gelir gider hesaplamak.
Evet. Çünkü inanan insanlarız ve buna dikkat ediyoruz. Ne kazanıldı, ne kazanılmadı. Kendi bu konuda hani cüzdanımız diyeyim ben ona. Kendi cüzdanımıza karışmasın bununla alakalı. Kendi gelir giderimizle karışmasın diye çok önemli, çok vebal altında olan aslında bir görevdesiniz. Allah'tan başarılar, muvaffakiyetler diliyorum size. Şey var mı Derya Hanım, öğrencilerimiz var mı burada eğitim öğretim gören?
Evet var. Dini eğitim görenler var. Hocalarımız var. Hafta sonları cumartesi pazar oluyor. Hafta içi de okullar tatil olduğu zaman da hafta içi derslerimiz oluyor. 300-400'e yakın öğrencimiz var.
Maşallah.
Evet.
Buraya neden geldiniz? Hangi vesileyle?
Yani babamın getirdi bizi aile olarak, aile birleşimi olarak geldik.
Babanız beyefendi yaşıyor mu?
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin inşallah. Adı neydi?
Ömer.
Ömer Baba, Ömer Tekin. Mekanı cennet olsun inşallah. Geride kalanlara sağlık, sıhhat diliyorum.
Amin inşallah. Amin, amin.
Peki o mesela 70'li yıllarda mı gelmiş yoksa 71'de?
71'de gelmiş.
O zaman siz var mıydınız?
71'de gelmiş. Vardım ben. Ben 64'lüyüm kendim. Yani doğum olarak 64'lüyüm. Yalnız ben buraya 16 yaşımda geldim.
Yani siz 7 yaşlarınızdayken babanız buraya geliyor.
Evet. Evet, evet.
Buraya. Sonra o da şey mi Mümin abi?
Sonra
Mesela ya gidelim biraz çalışır çabalarız sonra geri döneriz diye mi gelmiş?
aynen o şekilde yapardı babam rahmetli. Diyordu ki ben gidiyorum, ya gideyim bir hafta hani bir iki sene çalışayım, bir traktör veyahut da başka bir şeyler alayım. O manayla gelmiş ama artık yerleşince kaldık.
Yerleşince. Camimizle ilgili ne diyeceksiniz? Çok vakit geçiriyor musunuz burada?
Camimizde mümkün olduğu kadar geçirmeye çalışıyoruz. Yani arkadaşlardan Allah razı olsun. Ben aşağı yukarı bir 15 yıldır veyahut da belki daha fazla 2002'den beri falan bu cami işleriyle uğraşıyorum. Yani cami cemaatiyimdir artık sürekli.
Şahane.
Yani sadece arkadaşlar işte Mümin abi şöyle biraz da ben şimdi gençlere bıraktık bu işleri ya. Hatta yeni yapılacak seçimde bile diyorlar. Hadi Mümin abi seni biz de yanımızda görmek istiyoruz.
Dernek başkanları seçiliyor. Seçim dediği o Mümin abinin.
Evet, evet. Dernek
Cami yönetiminde yer alacak olan başkan yardımcıları 2 yılda 3 yılda bir mi ne kadar?
İki yılda bir seçiliyor.
2 yılda bir seçim yapılıyor. Gençler de diyorlar ki Mümin abi bizi destekle diyorlar.
Öyle, öyle, <laughs> öyle diyorlar.
Evet.
Evet, evet, sağ olun.
Bu yarışma, bu biz daha faydalı oluruz, biz de bu işleri yaparız algısı şahane bir algı.
Yani onun için uğraşıyoruz zaten. Biz burada artık benim için yani belirli bir yaşa geldikten sonra şey geçmiştir. Ben çocuklarım, torunlarım için bu cami cemaatlerini ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Ayakta tutuyorsun.
Yani ben artık biliyorsunuz değil mi? Yani evet, 43 olmuş, 16 oradan 59 yaşındayım şu anda.
43 yılım olmuş artık diye. Evet. Maşallah. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin, amin cümlemiz inşallah. Amin.
Mümin abi tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederiz geldiniz. Bizler buralarda tanıttınız, tanıştırıyorsunuz, bütün Türkiye'ye tanıtıyorsunuz. Yani bizim için de iyi bir şeydir.
Avrupa'nın neresinde olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun sizlerin varlığı, inancımız, örfümüz, adetimizle ilgili yapmış olduğunuz bu çalışmalar bizlere onur veriyor. Bir ömür burada geçmiş.
Geçti.
Var mı peki ya artık çevremiz burada, bir de artık ulaşım çok rahat yani sık sık gidip geliyorsunuzdur. Eskiden belki insanlar böyle düşünüyor olabilirlerdi. Yani ne zaman dönerim acaba, keşke dönsem acaba diye ama artık herhalde böyle bir duygu yok.
Maalesef yok. Çünkü arkadan gelen nesil, yani daha önce babam geldiği nesil birinci nesilde. Birinci nesil, arkasından ikinci nesil. Birinci neslin zaten düşündüğü bir an önce traktör parası, tarla parası, onları kazanıp dönmek. Ama maalesef arkadan gelen ikinci nesili, üçüncü nesili unuttular.
Biraz böyle bireysel düşünmek anlamına geliyor bence de. Ya onların burada bir hayatı var çünkü.
Var, var.
Ben onlardan yanayım.
Evet. Şimdi hatta da şimdi bu gelen ikinci, üçüncü nesil bazı kardeşlerimiz, abilerimiz veya ablalarımız artık kimisi doktor, kimisi hani mühendis, yani yüksek yerlere geldiler. Artık bizim de yani bir yüksek yerlerde yani tutunabilecek çevremiz var yani artık. Evet. Yani en sevindirici nokta da bu.
Misafirperverliklerinden dolayı hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Henüz sıcakken yani hani fazla uzaklaşmış olamaz dedikleri bir duyguyla baş başayken Fransa'nın Colmar şehrinde DİTİB Colmar Camii'nde başta başkanımız olmak üzere Tuncay Bey, Tuncay Yeşil Beyefendi zihnimizde kalan isimlerdir. Mustafa amcamız 50 yıllık bir ömür burada geçmiş. 18 yaşında geldiği Colmar'dan Colmar'a 50 yılını burada geçirmiş olan ve buraya kök salmış olan Mustafa amcamızın da selamını aldık. Ömer abimizin de selamını aldık. Sağ olsunlar kahvelerini içtik, yemeklerini yedik. Mihmandarlıklarını Anadolu irfanı geleneğiyle birlikte en güzel şekilde bizlere yansıttılar. Şimdi bu duygu varken yoldur tabii ki aşılır, mesafedir onlar için tabii ki kısalır ve Neşet Usta'nın dediği gibi gönülden gönüle bir yol vardır görünmez. İşte biz de o görünmez yolu görünür kılıp buralara kadar onlarla tanışmaya ve sizlerle tanıştırmaya geldik. Hepsine çok teşekkür ediyoruz ve bakalım Avrupa'nın dört bir yanında bizleri kimler bekliyor, kimlerle tanışacağız, kimleri seveceğiz ve umulur ki kimler tarafından sevileceğiz ve sizlerle tanıştıracağız. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.